Merhabalar, ben Menderes Akdağ. Ege ve Akdeniz bölgesinde orman yangınları başladı. Dünyanın en fazla orman potansiyeline sahip altmışıncı enlemler ve Batı Avrupa. E, tabii ki buralarda orman yangınları pek olmuyor. Çünkü her zaman toprak nemli ve orman bitki örtüsü yeşil. Tıpkı bizdeki Karadeniz gibi. Akdeniz ikliminde e, orman altı bitki örtüsü kuruyor. Çünkü Akdeniz iklimi yazları kurak. Bu yüzden önlem almak gerekiyor. Yoksa yangın çıktıktan sonra kayıplar çok fazla oluyor. Örneğin yol kenarlarındaki otlar temizlenmeli, refüjlerdeki otlar temizlenmeli, orman içinde e, piknik yapılmamalı ve aynı zamanda çöp atılmamalı. Ee, örneğin Aydın'da üniversite kavşa, e, üniversite varyantında işte Aytepe'ye giderken orada işte elektrik telleri değiyor diye e, ağaçlar kesildi ama bu zaman ağaçların dalları hala orada duruyor, kurudu. Yangın riskini artırıyor. Halbuki geçen yıl orası yanmıştı. İnsan bunu bile bile yapar mı? Niye orayı temizlemiyorsunuz?